Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. AYDEDE Elektriğe yarın açılıyor. Bugün günlerden ne? Bugün günlerde cuma. Arkadaşlar ben 17 yaşına bitirdim artık. 18 yaşına geldim. 18 yaşındayım gençler. Kasım'ın 18'ine doldum arkadaşlar. Pastanın konikliğinin resmin üzerine baksanıza gençler. Benim teyzem Planet alarm sireni bastırmış. Bugün otelde kutladık biz. Doğum günü kutladık otelde. Otelden yarın ayıracağız. Yarın AYDEDE Elektriğe gitmem lazım. AYDEDE Elektriği ben hakikaten özledim. Yemin ederim öyle diyeyim yani. Mantıklı o yani gençler. AYDEDE Elektriği burada kahvaltı yapacağız. Buradan araba ayarlayacağız. Bahçeşehir'e gideceğiz. AYDEDE Elektriği hemen açacağız. Bugün sizlere yeni video karşınızdayız. Gördüğün gibi karşınızda mutfak var. Oteldeyim gençler. Otelde bulunmaktayım. Arkadaşlar şimdi bugün oteldeyim. Cumartesi günü AYDEDE Elektriğe de olmuş olurum. Bahçeşehir'e yaklaştığım andan arabanın videosunu çekerim. Bir de AYDEDE Elektriğe yaklaşıyoruz. Bir de eve girer girmez tuvaleti şeyi bir tane adam bir tane video çekmiş. Veti abi bir tane şey çekmiş. Banyo çok temiz. Bir de kloset gelmiş. Tamam, kloset takıldı diye. Yarın gidiyoruz. AYDEDE Elektriği açıyoruz. Arkadaşlar ben bunu su içmeye gideceğim. Şimdi su içeceğim arkadaşlar. Evet. Oteldeyim arkadaşlar. Otelden ayıracağım yarın. Sabahtan karşı kahvaltıya çıkacağım arkadaşlar. Vallahi ne diyeyim yani, sabahtan karşı kahvaltıya çıkarız. Oradan İstanbul'dayız ama İstanbul'un dışında değilim. Bahçeşehir'in dışındayım şu an. Şu anda bugün Bahçeşehir'in dışındayım. Söyleyeyim gençler. AYDEDE Elektriğe geldik diyelim. Şöyle de bir diyelim bir geldik diyelim. Geldik diyelim arkadaşlar AYDEDE Elektriğe. Bahçeşehir zaten ben eminim tam otoyoldan çıktıktan sonra videoyu ben ancak orada açarım arkadaşlar. Öyle tahmin edebiliyorum. Şimdi ben bugün televizyon açmaya gideceğim. Televizyon açacağım arkadaşlar.
ATV'yi açmayacağım arkadaşlar. TV Go'da reklamlar vardı. Onlar ilgili gösterecek. Evet arkadaşlar, televizyon çaldı. Açtım televizyonu ama televizyonun daha görüntüsünü almayacağım ben. Mutfağı çekiyor gençler. Arkadaşlar yalnız videoda olarım bak, bu videoların beğenirsen abone olmayı unutmayın. Bak videolarını beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yarın Allah AYDEDE Elektriğe yola çıkacağız. Eminim videosunu atabileceksek atalım gençler. Bugün eminim arkadaşlar AYDEDE Elektriği açacağımız zamanlarda Yasemin evlerinde sen takipçi. Oraya geldiğin zaman AYDEDE Elektrik açıldı diye YouTube'dan eğer sen beni takip edebiliyorsan o AYDEDE Elektriği sen tabi takip edebilirsin. Öyle mi gençler? Sen hiç merak etme. AYDEDE Elektriği sen takip edersin. Sen hiç sıkıntı yok, merak etme. Arkadaşlar yalnız bir şeyler söyleyeyim mi şimdi görmüş olduğunuz gibi. Yani şimdilik görmüş olduğunuz gibi ve yani gençler bugünlük yani gördüğünüz gibi şimdilik genellikle pastaneye gittik. Gaziosmanpaşa'dan bir yere pastacıya Acı Seyit bir yer hastane, bir yer, hastanesine eşiydi. Hastane bir pastasına oraya gittik. Tekrar bu eski bir yer otele geldik. Otele geri döndük. Sonra kendimize yine de gelmiş bulunmaktayım gençler. Bu yani bunu yani şimdilik gördüğünüz gibi yani görmüş olduğunuz gibi bugün otelde ben çok fazla böyle gibi video çekemedim. İnsanlar gelmişler. Otel çok kalabalıktı biliyorsunuz değil mi? Farkında mısın gençler?
Otel var ya, yemin ederim kalabalıktı. Herkes içerisinde maskesini oturdu, biliyorsunuz değil ya, koronavirüsten karşı korumak için. Herkesten HES kodunu istemiş. Otelden bir karşımızda da HES kodu istemiş. Koronavirüs kapanları da buraya, herkese buraya almıyorlarmış otele. O oteli herkesi buraya almıyorlar. Yani bunu da söylemek istemiştim. Öyle diyeyim. <coughs> Arkadaşlar şimdilik Covid çıkarsa, bu otelde Covid çıktığı zaman bu oteli herkes buraya almıyorlar. HES kodu var. Telefonda HES kodu soruyorlar. Bir dakika, hapçımdan gelecek. Evet arkadaşlar, geç geldi. Hapçımdan geç geldi. Kusura bakmayın ya gençler. Bugün ne içsem, bugün keşke de ne içsem. Görmüş olduğunuz gibi kapıyı kapattım. Terasa çıkmayı planlamıyorum. AYDEDE Elektriğin keşke de öyle terası olsaydı var ya. AYDEDE Elektriğe o terasa 10 lira olur. 10 lira. 10 lira olur. Arkadaşlar şimdilik yani bugün hasta olmayız inşallah. Biraz burnum akıyor çünkü. Hasta olursam yalnız koronavirüsü çoğalıyor. Dışarıda bak, sakın ona bir daha üşütmeyin ha. Söyleyeyim sana arkadaşlar. Korona çoğalıyor, Covid çoğalıyor. Herkes oteldekiler, müşteriler gelmiş ki otel var ya toplamdan kalabalıktı. Biz de maskesini de taktık. Annem de maskesi taktı. Herkes maskesi takması lazım. Koruması gerekiyor. Koronavirüs çoğalıyor ya. Herkes HES kodunu alıyor. Herkesin de maskesi var, kine maskesi yok diye. Şimdi maskesiz. Otel şimdi kalabalık değil. Otel kalabalık olduktan sonra maske vatandaş istiyorlar. Ama şu otel bu saat. Otel şu bu saatte kalabalık değil tabi. Değil mi? Tabi bu saatte de tabii ki kalabalık olmaz.
Otel şahda içerisi ortalık gibi, sanki gibi gençler. Otelde değişen bir şey yok. 3 kişi. Birinci, ikinci, 3 kişilere sahipleri yaşıyor oteldekiler.
1960'ların başı. Ruslarla uzay yarışındaki NASA'nın çok acelesi var.
Evet. 3 günde kapattık gençler. Bayağı özledim bayağı. AYDEDE Elektriğe gideyim bir o odada kalayım. O odada kafa dağıtayım. Arkadaşlar ben bu saatte eminim Türk kahvesi içmem canım ama ben yalnız video kaç dakika çekiyor? Videonun dakikasına bakacağım şimdi. Video dakikası arkadaşlar, video dakika kaç biliyorsunuz değil de okuyabiliyorsanız 10 dakika video çekiyor gençler arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar yalnız size de bir söyleyeyim yani, haberin olsun yani. O doğum gününü artık AYDEDE Elektrik'te kutlamadık yani. Otelde kutladılar. Otelde kutladık. 18 yaşındayım şimdi. Ben 18 yaşında ilk geldiğinde AYDEDE Elektrik'te hiçbir zaman olmadım. Bütün günlerde AYDEDE Elektrik'te hep yaşı 18 yaşı değildi. 17 yaşındaydı. 18 yaşına ilk geldiğimde gördüğün gibi de şöyle de mahallede olan oteldeyim. Öyle diyeyim. İlk daha AYDEDE Elektrik'e gittiğimiz zamanlarda ilk daha 18 yaşına da döneceğiz AYDEDE Elektrik'e. Arkadaşlar yalnız hemen sınavları yazdım neye planlamıyorum biliyorsunuz değil mi? Hani arkadaşlar o arabanın aracı olan, arabası olan ehliyetini almak isteyenler vatandaş bazen 18 yaşında alıyorlar. Arkadaşlar ben bugün şimdi 18 yaşındayım. Ehliyetimi ben almayı planlamıyorum biliyorsunuz değil mi? Arkadaşlar annenin bir de parası yok. Babanın parası yok. Bir de şeylerimiz yok gençler. Ne yazarı çıktı? Annem arıyor.
Ne alaka anne, ne alaka? Biraz yüksek sesle konuştuğumuz için annedeki ses gitmiş olabilir. Arkadaşlar yalnız size bir şey söyleyebilir miyim lütfen? Hakikaten bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar sınav çok pahalı alıyor. O şeydeki kursa yazdırıyorsun. Ehliyetine yazdırıyorsun. Bazen 18 yaş vatandaş olanı kursa yazdırıyorlar. Ben şimdi 18 yaşındayım. Bilmiyorum, kursa ben hemen yazdırmayı planlamıyorum. Sınava yazdırmayı planlamıyorum. Okula yazdırmak, sınava yazdırmak bir de çok pahalı gençler. Ya bir şey oldu bir sandım ama yazı, ne bir şey bir yazı geldiği bir sandım ama gençler öyle diyeyim yani. Annem video çektiğim için meşgul attım tabi. Ben kanaldan kayıtlıyım. Mesela video çekiyorum. Video çektiğim için de kanaldan kayıttan çıkmadım. Arkadaşlar kola hakikaten yemin ederim tatlı gibi gözüküyor. Öyle diyeyim yani. Tatlı gibi gözüküyorsa gözüksün yani. Benim pastam güzeldi, lezzetliydi. Üzerinde Planet alarmı bastırdılar. İlk daha bu pastanın üzerinde Planet alarm gördüm. Keşke Desi alarm resmini bastırsaydılar var ya. Bu AYDEDE Elektriği 10 moral olurdu. AYDEDE Elektrik'te eli bir sürü Desi alarm var ki. AYDEDE Elektriği var ya, yemin ederim çok 10 moral olurdu. 18 yaş için, Desi alarm için. İyi ki de Planet alarm bastırmış. Planet'le iyi ki de yakışmış pastanın üzerine. Facebook, YouTube'dan gir. Görürsün o pastanın komik olduğunu, komiklik olduğunu. YouTube'dan anlattım. YouTube'dan gir. AYDEDE Elektrik yaz. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik'e girmeyeceksin. Ben o kanalda çalışmıyorum. Esenkent, Bahçeşehir yazıyorsa oraya gireceksiniz. Arkadaşlar bak, Planet Alarm pastayı hakikaten yakışmış. Yemin ederim yani hakikaten yani konik olmuş. Öyle diyeyim yani. Konik oldu hakikaten yani. İyi ki de pastacılar, iyi ki de alarm resmi iyi ki de bastırdılar. Onlara da içinde teşekkür ettim. Ve biraz yavaş konuşuyorum. Annem bir daha telefon aramaz, açmaz. Annem de inşallah buraya mutfağa dayanmaz.
Gerçekten fantastik bir hayatın hikayesi.
Evet arkadaşlar. Annem de dayamaz inşallah.
Arkadaşlar saat kaç biliyorsunuz değil mi? Saat 3'ü geçiyor arkadaşlar. Ben birazdan annenin yanına yatmayı planlıyorum gençler. Çok geç oldu. Yarın erken kalkmamız lazım. Sabahtan karşı kahvaltımızı edeceğiz. Kahvaltıdan sonra çıkacağız. Öyle Bahçeşehir'e yola çıkacağız.
Secizde
Otel yalnız İstanbul'un dışı değil, Bahçeşehir'in dışında. Öyle diyeyim.
Oscar'lı ustalar Vanessa Redgrave ile Christoph Waltz'ı buluşturan akıl almaz bir biyografi.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bugün
In exchange, he cooked her meals.
nasıl videoyu başka bir yerden videoyu ben başka bir yerden başlatayım. Şuradan çıkayım. Bu mutfaktan çıkayım. Oturma alanına geçelim.
Birleşik Devletler'in başkenti Washington.
Kendinize bakın. Görüşürüz üzere. Bay bay.
Onlar tadını bile bilmiyor.
Şimdi bugün oturma alanındayız.
Avrupa'nın lüks restoranlarındaysa kurbağa bacağı büyük kahraman.
Şimdi oteldeyiz. Buradayım. Oturma arandayız. Televizyon açık gençler.
Kurbağa avcıları.
Ben hasta değilim arkadaşlar.
Secizde klasöründe.
Bak bana da sözü söyleyeyim. Ben hasta hissetmiyorum. Ben hastalık hissetmiyorum.
Hayatında ilk kez yargı düzeni başvurusu yapan yaşı ilerlemiş adamın hafızalardan kolay kolay silinmeyecek hikayesi.
Bir de burnum akıyor. Olay o. Ne yapalım, videolar durumlarda yaşarım gençler. Öyle diyeyim yani.
59 yaşındaki marangoz yetkilileri gerçekten hasta olduğuna ikna etmeye çalışıyor.
Otelde bayağı kola içmek, keyfini hazırlamak, yapmak. Bayağı iyi yani gençler. Arkadaşlar annem daha önce de telefon arıyordu.
Kıymetli sanatın zirvesi Cannes Film Festivali'nden Altın Palmiye ödüllü bir başyapıt.
Gençler, ben onu meşgule attım. Bir şimdi sessizlendim. Annemden fazla da sessizlendim gençler.
When you lose your self-respect.
Görmüş olduğunuz gibi. İyi ki de sessiz olmuşuz.
I, Daniel Blake. Ben Daniel Blake. Secizde klasöründe.
Son yıllarda büyük ses getiren roman uyarlamalarından biri. 4 Oscar ödüllü bir sinema şöleni. Trajik bir kaza sonrasında vahşi okyanusun ortasında.
Arkadaşlar yalnız bize de şimdilik ilk.
Hayal kurmak ve hayatta kalmak için sıra dışı bir yolculuk. Life of Pi, Pi'nin Yaşamı, 8'li klasöründe.
Everyone likes that. Hollandalı bir asilzade büyük savaş günlerinde hayat tarzıyla dikkat çektiğinde gözüne çarptı.
Evet. Arkadaşlar keyfine bakalım ya. Bir keyif dağıtmak.
The history is your chosen and I am
Kola içmek. Bir kola içeyim. AYDEDE Elektriği yarın açmayı gidiyoruz. Heyecanlı ol takipçi.
Sonra ülkesinin kültür mirasını müzelere satmakla suçlandığı günler geldi.
Videoyu kapatacağım bak bir gün.
As an honorary Nazi, so let him see you the rest. I am an artist, not a Nazi spy. We offer you some money. How much does it cost?
Kamera kayıtından geçti
No money.
Gerçek olaylara dayanan, dakikalar ilerledikçe daha çok şaşırtan bir hikaye.
Video çekiyor çekmiyor diye ben buradan anlayamıyorum. Kamera kayıtı durdu diyelim.
Why do you care so much about this?
Kamera kayıtı durmuşsa gençler, video kapandı kapanmadı diye anlamam buradan.
The Last Mermaid, Son Mermer, 8'li klasöründe.
Anlayanam kamerayı görüyorum. Kamerayı beni izliyor, beni çekiyor arkadaşlar.
Tolstoy'un bir
Ne çekim yapmak, bir otelde çekim yapmak, bir de o olaylar
İnsanları konuşmaktan dünyaya kendini affettirmek.
Yazacağı kitap için sessiz bir ortam arayan Ahmet, orman içindeki eve yerleşmişti.
hem güçlü yani, böyle diyeyim gençler.
Raskolnikov'un Parmenia'yı öldürmesini zamanında geri aldım. Ne dersiniz?
Bir gece arabasıyla su doldurmaya giderken bir şeye çarptı. Acaba Ahmet bu gizemli kazanın etkisinden kurtulabilecek mi?
Evet. Arkadaşlar mutfağa geçeceğim. Ondan da videoyu kapatıyorum.
Şair, 8'li klasöründe.
Videomu izlediğiniz için kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Evet. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak bu videoları Mike'la tanıtın ve videoların yorum yapmak, beğen bu videolarına abone ol. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda arabanın oraya arabada başlatacağım. AYDEDE Elektriğe yolumuzu göstereceğiz. AYDEDE Elektriğin kapalı olduğunu sallayacağız seninle. Annen izin verebilecekse.
10 muralı olacak. Kendinize bakın gençler. Hoşça kalın. Görüşürüz üzere. İnsanlar yok. Televizyon açık. Bir de şey açık. Ana! Yok bir şey yok. Kendinize bakın gençler. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.